Abi nasıl ya? Siz babamı buraya gömmediniz mi?
Gömdük Mert. Hatta mayınla öldüğü için tabutuyla gömdüler. Belli ki biri çıkarmış.
Abi nasıl? Nasıl kim yapar abi böyle bir şey ya?
Ah be bilsem. Bilmiyorum Mert.
Ali Rıza belki de konuştuğun adam haklıdır. Gömdüğünüz kişi baban değildir.
Mert Halide hemen mezara girin.
Ne oluyor?
Çabuk mezara gir, çabuk. Gir dedim, çabuk. Zıpla.
Ali Rıza ne oluyor? Ali Rıza dikkat et!
Dikkatli olun.
Ali Rıza her yerden ateş ediyorlar, dikkat et!
Abi silah ver abi.
Dikkat et.
Ey başını hey hey.
Ali Rıza dikkat et! Mert! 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 Mert!
Mert!
Ali Rıza! Ali Rıza! Mert, Mert, Mert bana bak, bana bak. Bana bak. İyi olacaksın Ali Rıza! Ali Rıza hadi!
Mert! Mert!
Benimle kal Mert hadi benimle kal. İyi olacaksın tamam mı? Bir şey yok, sakin ol.
Mert!
Ali Rıza acilen hastaneye gitmemiz lazım hadi.
Mert! Mert abicim. Tamam sakin ol, sakin.
Abi beni anneme götür abi.
Tamam beraber gideceğiz anneme. Beraber gideceğiz tamam mı? Dur iyileşeceksin.
Ali Rıza hadi acilen gitmemiz lazım hadi.
Hadi, hadi.
Ali Rıza hadi.
Ne? Ne olmuş? Haberler iyi değil galiba.
Operasyon başarısız olmuş. Ali Rıza yaşıyor.
Ya bu herif dokuz canlı ha. Yani nasıl yırtıyor ya?
Bilmiyorum. Kardeşi Mert vurulmuş ama.
Ölmüş mü?
Nasıl yani? Zaten her şey bu adamın kardeşi vurulduğundan beri başlamadı mı? Yine mi başa döndük? Allah kahretsin.
Bu hiç iyi olmadı. Hem de hiç. Umarım yaşıyordur.
Yok yok, bırakın ölsün. Böylece Ali Rıza ölmekten beter olacak ve hata yapacak. Onu kaç kere uyardım biliyor musun? Yanlış taraftasın dedim. Dinlemedi. Hak etti.
Evet. Hak etti. Yani savaştayız. Böyle şeyler olur. Yapacak bir şey yok. Bana gönderdiği arabanın hesabını sormak lazımdı zaten. İyi oldu.
Araba?
Vallahi evimi patlatıyordu. Yaşadığım yeri patlatıyordu. Evimin önüne gönderdi arabayı. Ölebilirdim. Veya birileri ölebilirdi. O saldırdı. Kusura bakmayın. Savaştayız. Yani ne gerekiyorsa biz de onu yapmalıyız. Yakalım, yıkalım. Gerekiyorsa ailesini katledelim. Bizden korkmalı, diz çökmeli.
Mithat Bey?
Her ne pahasına olursa olsun başladığımız işi bitirmeliyiz.